C yüz on dört ya erken seçim olur ve dolar yüzünden kazanırsa. Ha. Ee, yani ben aksini zaten çok düşünmüyorum. Benim öyle bir umudum kalmadı biliyor musunuz? İnsanlar bayağı umutlular bir sonraki seçimden. Olacaklarla alakalı, kimin kazanacağı, ülkenin neye dönüşeceğiyle alakalı falan. Benim öyle bir umudum kalmadı. Yani ben artık bu ülkede yaşanacak olan tüm seçimlerle veya tüm olaylarla, politik olaylarla alakalı hep en kötüsünü ve hep daha kötüye gideceğini düşünüyorum. Kendim buna şartladım. Ve yanılıyorsam ve bir şeyler daha iyi bir yöne doğru giderse, kazanmasını beklediğim insanlar değil de başka insanlar kazanırsa o zaman mutlu olurum zaten kötüsünü beklediğim için. Ama ben yani umut beslemeye bırakalı çok oldu. Onu söyleyeyim. O yüzden ha, bu tarz şeyler ya falan gibi şeyler bana artık şey gelmiyor. Ya öyle olursa falan demiyorum. Yani bence zaten öyle olacak diyorum ben sadece. Bilmiyorum.